Ve son olarak da e, bugünkü sloganımızla bitirmek istiyorum. Doğaya iyilik, ruhuna huzur.
Bugün diktiğimiz her fidan sadece üniversitemizin yeşil alanlarını genişletmekle kalmayacak. Aynı zamanda öğrencilerimize ve gelecek nesillere daha sağlıklı bir çevre bırakma sorumluluğumuzu da simgeleyecektir.
İş mi var? Doğayı sev, yeşili koru.
Üniversitemizin ilk psikoloji öğrencileriyiz. Okulumuzla aidiyet kurmamız açısından bu etkinlikler bizim için çok önemli. Bu yüzden bizi destekleyen tüm hocalarımıza, rektörümüze de çok teşekkür ederiz.
Herkese merhaba. Bugün çok özel bir gündü bizim için. Bugün tabiatla iç içeydik, ağaç ektik, ruhumuz hoş oldu. Hep birlikte eğlendik. Ee, bunu sağlayan rektör hocamıza, Zeynep hocamıza ve katılan bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir gündü. Son olarak etkinliğimizin sözüyle, sloganıyla bitirmek istiyorum. Doğaya iyilik, ruhuna huzur.
Bize bu etkinliği organize eden ilk başta Zeynep hocamıza, ondan sonra rektör hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Bu güzel etkinlikte hava karlı da olsa fidanları ekmemiz bize çok mutluluk verdi. Bunun için teşekkür ediyoruz.
Evet, bugün burada Malatya Turgut Özal Üniversitemiz Yeşilyurt Kampüsümüzün yeşillenmesi için psikoloji bölümü olarak katkı sunmak için e, toplandık. Aslında e, öğrencilerimizin aidiyet duygularının pekişmesini ve şehrimize, üniversitemize bir katkı sunmayı önemsediğimiz için buradayız. Öğrencilerimiz Psikolojik Danışma Rehberlik Araştırma Merkezimizce ve psikoloji topluluğumuzca düzenlenen bu etkinlikte gerçekten çok eğlendiler. Kar yağışı ile birlikte fidanlarımızı da diktik. Umarım ağaçlarımız yeşerdikçe öğrencilerimizin de aidiyet duygularında pekişmeler olacak ve Malatya ile bağlarında kök salmalar devam edecek diye ümit ediyoruz.